Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fortnite oynuyoruz. Yanımda Koray var. Pış tın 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 tın. Maça daha önceden başladım. Size sıkıyor sıkıyor. Ya oğlum daha yeni girdik oyuna, sıkıyor. Oh. Al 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 al. Tamam. Gelince sanki bir yerden oh. Sıktı ya. Çok güçlü. Bu ne, hacker mı? Çoktandır oynamadığım için paslanmış elim. Öl baba. Oralarda olabilir. Ya dur. Düşman var orada. Git git ilerle. Arkada var. Aha sandık. Bak orada sandık var. Oğlum ilerle. Sandı, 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 sandı orada parlıyor sandı. Bilmiyorum ekranı değiştirmiyor kardeşim. Git basılı tut. Ne? Al. Oh, yay çıktı. Git git. Ekran değiştir işte öyle. Yay acaba kurtlar var. Ay, al yayını. Geliyor kurt. Avuk kafalı. Döv. Döveceksin. 3 2 1 döv. Oğlum siz nasıl bir kurtsunuz? Yay al yay. Sık. Sık kafalı. Sonra.
Bu kalede bir ah dedim. Sandık var. Heh.
Bak.
Güzel kaçma. Oo, bu ne? Niye böyle havalı havalı içiyorsun? Söyler misin? Bak böyle atıyor. Öyle içiyor. Oo, hız geldi, hız. Hız iksiri. Tam can aldık. Silah elimizde olsun, ne olur ne olmaz. İyi bir silah çıktı bu arada. Ya suları nasıl yapmışlar böyle güzel. Oyun işi. Böyle değildi normalde. Baksana. Ama balıklar değişmemiş. Keşke balıklar da güzel olsa. Su çok güzel ama.
Abi
Birisini göreceğim
bana ver.
ben. Şöyle. Biraz yavaş. Orada sanki şimşekler... O ne? Ben birisi mi koymuştu? Zaten bizim sesimizi duyamaz. Neyse arkadaşlar. Biz bir uzaklaşsak iyi olur.
Bakın benim tabletimin kılıfı.
Evet. Benimki de aynı ama benim tabletim biraz daha büyük.
Evet. Ben küçüğüm diye hep bana küçük. Vallahi bizim babam gördüm. Bizim
Tripod düştü.
Aa! Abi!
Pın pın pın. Evet. Bant olduğu için düşmedi. Arkadaşlar bu hep çıkıyordu. Bantladık tripodu.
Bir de bunu böyle koyalım sinekler gelmesin.
Ya Koray uğraşma şimdi sinekleri bırak. Sinek yok. Sivrisinek mi demek istiyorsun?
Evet. Sinek sivrisinek.
Ya sivrisinek yok bu mevsimde. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracak bu. Çıldıracak bu çocuk beni bugün.
<laughs>
Küçük bir hayvan olsaydık o kütüğün içinden geçecektik. Aç. Oo. Bu ne? Bomba güzel. Tamam neyse. Biz bir silahımızı elimize tutalım. Oy. 91 mermi var şu an. 54 kişi var. Galiba sonumuz.
Aa, kutu.
Arkadaşlar sık. Aa! İpucu varmış. Yaşıma küçük diyebilirsiniz.
Ben de 6'yı dolduracağım. Hayırlı olsun deyin bir kere. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Abi bak buraya kumandaları koydum.
İç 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 o. Tam biliyorum, kumanda koyup. Hayır. Bu olamaz. Sar. Az canla asla ilerleme. Haydi haydi. Su sıkma. Ye. Niye attın? Oh be. Tam %100 oldu canımız. Sniper elimize gidiyoruz. Orada bir... Aa, çok karanlık. Şimdi indireceğim bir yaprağı keskin nişancılıkla. Selim'le çok sniper buluyoruz. Bu Koray oyna çok, oyna çok şarkı da koyalım.
Ben hiç buldum.
Evet.
Babam çok komik şeyler koydu.
Şarkımız başlıyor. 3, 2, 1, başla. Başla. Hayır, oyna sonra başlasın şarkı. Hep çok oyna. Çok. Çok.
Erik dalı devrektir.
Başladı gene erik dalı.
<laughs> Başladı gene erik dalı.
Orada bir renkli ışık yok.
Anami, anami,
Aa, evet bahçe. Hemen şuraya gitmem gerek. Yoksa. Ne yoksa? Neyse uydurdum yoksa. Koray bir yere gitti, ne yapıyor? Salon.
O çok yüksek burası. Atlanmaz buradan. Ölürüz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ilk bölümde atlıyorduk, ölüyorduk. Şimdi bura sandık vardı orada gördünüz. Şöyle alalım. Görüyorsunuz. Hiç almaya gerek yok. Bizim sniper'ımız var. Işın kılıcı da kaldırıldı oyunda. Ya iki sandık. He. Kesin. Neyse bir bakalım ne çıkar. Bence bir şey çıkmaz. Sadece bir silah. Ya boş verin, şey geliyor. Alan darlaşıyor. Ya bazen söyleyemiyor. Olur bazen. Neyse. Evet gidiyoruz. Heh, alan orada. Alan şöyle. Orada sandık var. Ama aslında ya her bir şey var. Güzel. Bak bu güzel işte. Şuradan şu silahın yok yok. Almayın bence zaten siz sonra 2 saat beklersiniz. İstemezdiniz değil mi? Hiç istemem. Git git git. Ay hiç zıplatma. Al şuradan silahı. Sandık. Aa, sniper. Wow.
İyi. Beşinci olmuş. Çok ses. Çok ses. Şu an burada sessiz olmayalım ama adam öldüreceğiz mi?
Gerçeklik geliştirici seçiminde iyi iş çıkardın.
Öldürüyoruz. Gitsin gitsin. Git git. Hiç gel. Tam üst katımızda sandık. 3, 2, 1 kaçıyoruz. 3, 2, 1 kaçıyoruz. Kaçıyoruz ulan. O havalı drift. Havalı drift atmayı çok severim. Abi motoru bulamamışız. Drift'i yap. Nereye çıktım be? Ya boş ver bu adam. Değişik şeyler yapıyor zaten. İyi ki yapmış bir oyun. Aferin sana oyun. Beni getir şimdi. Çok sağ ol. Balıkları sniper'la öldüreyim mi? Ölmezler zaten o. Bakın. Ölmedi. Hala sapsağlam yaşıyor. Bir balığa silahla vursan zaten biliyorsunuz ne olur. Söylemek istemem, paramparça. Tamam, okey.
Bir gerçeklik geliştirici şimdi mevcut.
Allah. Heh. Tamam. Adam indi. İndirdik.
Ahohoy. Sniper. Nereden geliyor sesler? Yukarıda bak. Tam oradan geliyor. Tam 300. 300. Oh, adamda ne var? İyi, tam. Neyse, şimdi sniper'ı alalım. Arkadaşlar iki kişi şu an yok ettim. Sandık. Kime değiştireyim? Yok. Git. İndi. 3. Biraz can alalım. Hızlı biraz. Uzun. 3 tane can şeyimiz. Koş koş koş. Tamam, iyi ki alanı görmüşüm. Tam seçiyorum. Etkinleştir.
Gerçeklik geliştirici sistemin etkin.
Ya eminim de
Başlamak için bir geliştirici seç.
nasıl yapmışlar da böyle oyunu robotlar konuşabiliyor.
İlginç seçim. Bakalım ne olacak? Bir gerçeklik geliştirici daha mevcut.
Her geliştiriciyi denediğinden emin ol.
Ama doğru ya, oyunu yapanlar çok iyi birileri ve yetenekliler. Yani şu taşı mesela uğraşmışlar. Böyle bir haritayı yapmak çok zor. Yani biz yapamayız bir oyun. Ama işte yapmışlar. Araba buldum. Gidelim mi? Tamam. Yakıt 74 iyi. Korna basma. Ya kapadık radyoyu. Oo, pop pop pop. Be. Koş. Araba sudan geçti. Araba sakatlandı. Nehir şimdi bizi itecek değil mi? Çünkü nehir itebiliyor. Gerçekten çok güzel. Oo. İtemedi. Nehir bugün çok hassas. Nehirde bu nehire hiç güvenmeyin arkadaşlar. Uf. Buzlara gel. Çık çık. Sık. Evet. Aşamaydı.
Bilim insanının gerçeklik geliştirici sistemini denemeyi unutma.
Ye.
Hemen alıştım bakıyorum. Etkilendim. Sana bol şans.
Ne oldu? Adamı görüyorum, gidiyor. Nereden çıkmasın, dikkat. Evet, koş. Koş. Güzel. Seviye 8. Oraya. Evet. İyi iyi. Alacağım. Alacağım. 3, 2, 1. Ya hep bir insan var. Hep onunla uğraşacağım. Al işte ya. 6 kill. Pro. İnsanlar ama. 0. Ha. Ben bunu anladım. Bu insanlar hep öldü. Evet arkadaşlar. Videomuz sona erdi. Herkes öldürüyor. Dur bir Kore. Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.